Efendim hayırlı Ramazanlar. Gufranla tüllenen ay bir kere daha ufkumuzda tülü etti çok şükür. Cenab-ı Hak en iyi şekilde değerlendirebilmeyi hepimize nasip eylesin. Alem-i İslam ve bütün insanlık için hayırların, bereketlerin vesilesi eylesin. Efendim bu programımızda oruçla alakalı iki hususu inşallah konuşacağız. Bunlardan birincisi kapağa da taşıdığımız mana olacak. Yani kalbin orucu. İmam-ı Gazali Hazretleri İhyasında ibadetleri zahir ve batın şeklinde, ibadetin kabuğu ve özü şeklinde tasnif etmiş. Şimdi burada bunu söylerken, tabi kabuk derken veya ibadetin zahiri derken elbette onu e, küçümsemiyor, onun hakikatinde kabul olmadığını ifade etmiş olmuyor. Ama o bunu söyleyerek bazılarının hani sadece e, o ibadeti işte şartlarını yerine getirerek eda etmesinden, bazı müminlerin de onu derinlemesine daha kamil manada eda etmek suretiyle hakkını vermeye çalışmasından elbette bahsediyor. Örneğin işte namaz diyelim, içinden dışından şartları vardır. Onlar yerine getirildiğinde o namaz kılınmış olur, eda edilmiş olur ve hak katında makbul bir ibadet olur. Ama bir de Miraç buğutlu bir namaz kılmak, eda etmek vardır değil mi? İhsan şuuruyla Cenab-ı Hakk'ı görürcesine onun tarafından görülüyor olma bilinciyle eda edilmiş bir namaz vardır. Hani bunların aralarında fark vardır tabii ki. İşte oruç için de aynı şeyi söylemek mümkündür. Şer-i şerif alt limit diyelim olarak yeme, içme ve cinsellikten müminlerin uzak durmalarını, imsak ile iftar arasında bu mevzularla alakalı kendilerini tutmalarını istemiştir. Ki zaten savm kelimesi sözlük manası itibarıyla tutmak anlamına gelir. Şimdi bazı müminler bunu bu şekilde kabul etmekle birlikte elbette çıtayı biraz daha yükseltmek, yani Gazali'nin dediği gibi diyeceksek, Kabuktan biraz daha öze, işin hakikatine doğru gitmeye, derinleşmeye çalışmışlar. Ve şöyle yaklaşımlar geliştirmişler. İşte mevzuyu biz sadece yeme, içme, işte bu mevzuyla alakalı kısıtlamayalım, orada bırakmayalım. Madem bir tutmak, bir uzaklaşmak var. Tabii bu haramlardan, günahlardan uzaklaşma her zaman için söz konusu. Ama bununla birlikte biz bu mevzuya daha da hassas davranıp daha dikkatli olmaya çalışalım demişler. Hatta Mücahit gibi bazı zatlar gıybet edildiğinde, yalan söylendiğinde orucun bozulabileceğinden bahsetmişlerdir ki bu insanlar elbette kendi seviyelerine göre konuşuyorlar ki biz bunlara havas diyoruz, haslar diyoruz. Tabii bu orta sınıfı teşkil ediyor malum. Bunun altında avam dediğimiz bizler varız. Halk var. Yüzde seksenini, yüzde doksanını teşkil eden insanlarız bizler. Bizler şer-i şerifin alt limit diye ifade etmeye çalıştığımız bu hususlara riayet ettiğimizde Ramazan orucunu tutmuş, bu önemli ibadeti yerine getirmiş oluruz. Onun sevabını inşallah alırız ve inşallah bu ibadetimiz bizim günahlarımızın kefaretine de vesile olur. Ama bununla birlikte işte bu gayretli müminler dediğimiz insanlar mevzuyu, çıtayı biraz daha yukarıya taşımışlar ve daha başka hususlarda da ifade etmeye çalıştığımız gibi kendilerine bazı mevzularda, hatta mubah hususlarda dahi kısıtlamaya gitmişler, kendilerini tutmuşlar, uzaklaşmışlar. Ve bir de zirve insanlar diyebileceğimiz haslar üstü haslar vardır ki ehasül havas deniyor bu insanlara. Peygamberler ve peygamberlerin hakiki varisleri diyebiliriz bu insanlara. Bunlar ise bu mevzuyu kalplerindeki herhangi Cenab-ı Hak'tan başka herhangi bir düşünceden uzaklaşma şeklinde yorumlamışlar. Masiva veya masivaullah denilen Allah'tan başka her şeyden uzaklaşma. Cenab-ı Hakk'ın dışında her şeyden kalplerini arındırma, o mevzuda kendilerini tutma şeklinde anlamışlardır ki bizler de kalbin orucu derken bunu demeye çalışıyoruz. Yani bir insan şer-i şerifin belirlediği o kurallara dikkat ederek, onun da ötesine giderek, merkezine giderek o ibadetin adeta ruhunu kavramaya çalışma adına böyle bir cehd ortaya koymak suretiyle çıtayı yükseltebilir ve bu mevzuyu ta kalbin orucuna kadar götürebilir. Kalbinde Cenab-ı Hak'tan başka hiçbir şeye yer vermeme, ahirete ait mülahazalardan başka hiçbir şeye yer vermeme gibi bir seviyeye kendisini Allah'ın izniyle çıkarabilir. Bu elbette çok zordur ama işte İslam'ın ruhi hayatı dediğimiz tasavvuf insana bunu salık verir. Hani aliyata müştak olmak vardı ya, hani yüce ve âli şeylere talip olma vardı ya, hani insanın kendisini Allah'a vardırmaya çalışması vardı ya, yüceler yücesini bi kemü keyf hissetmesi, sezmesi, duyması vardı ya, işte böyle bir gayretin neticesinde insan bu hususlara, bu hakikatlere ulaşabilir. Gayreti ölçüsünde, talebi ölçüsünde, bu konudaki ciddiyeti ölçüsünde Allah ona o hedeflediği hususları belki hemen hepsini ona duyurabilir, onu, onları ona lütfedebilir. Bu kapı herkese açıktır. O yüzden evet çok yüksek şeylerdir ama böyle bir yolun yolcusu hepimiz olabiliriz. Olamasak da yolunda ölebiliriz efendim. Bahsetmek istediğimiz ikinci husus ise Tevbe suresinin yüz on ikinci ayetidir. Bu ayeti kerimede müminlerin özellikleri anlatılır. Et-taibun diyerek başlar ayet-i kerime. Tevbe edenler, tevbe ediciler. Sonra el-abidun denilir. İbadet edenler, ibadet ediciler. El-hamidun, hamd ediciler, hamd edenler. Ve sonra es-saihun denilir. Konumuz bu şimdi. Sonra işte emir bil maruf nehyanil münker yapanlar, rükû edenler, secdeye varanlar, Allah'ın hududuna koyduğu sınırlara riayet edenler denilerek müminlerin özellikleri bu ayet-i kerimede anlatılır ki bunlar ayrı ayrı bizim program konularımızdır aslında. İnşallah ileride tafsilatıyla üzerlerinde durmaya çalışacağız. Şimdi bu ayet-i kerimede Es-Saihun deniliyor. Normalde hani kulağımıza da aşina gelmiş olabilir. Saihun, seyahat edenler demek. Seyyah, biz bunları Arapçadan almışız, kullanıyoruz. Seyahat edenler diyor Kur'an-ı Kerim burada. Bu mevzuyu oruç tutanlar şeklinde anlamışlar. Ama önce şunu söyleyelim. Normal manasından hareketle Allah için bir yerden bir yere giden, Allah için seyahat eden, Allah için hareket eden insanlar, müminler olarak da bu ayetin bu kelimesini bu şekilde anlayabiliriz. Böyle bir anlama elbette açıktır. Yani bir insanın Allah için hareket etmesi, Evinden kalkıp mescide, camiye, namaza gitmesi de olabilir bu örneğin. Bir büyük mukaddes göçü gerçekleştirmesi de olabilir. Önemli olan Allah için halis bir niyetle bir insanın hareket etmesidir. Bir yerden bir yere gitmesi, oralarda belki işte hizmetlerde bulunması vesaire. Ama yapacağı işi Allah için yapması ve bir hareket halinde olmasıdır. Şimdi bu ayet-i kerime böyle anlaşılabilir ki zaten rivayetlerde işte ilim talebeliği için yolculuğa çıkanlar, efendim hicret edenler gibi manalara da yer verilmiş, yorumlara da yer verilmiş. Şimdi bununla birlikte bazı meallerde es-sâihûn kelimesini söylerlerken oruç tutanlar şeklinde de böyle bir manayla da karşılaşabiliyoruz. Ki buna zaten müfessirler de yer, yer vermişler. Ben de Avarifül Maarif'te de gördüm. Orada da bu mevzu işleniyor. Yani niçin Cenab-ı Hak burada oruç tutanlar manasını ifade için e, Es-saimun dememiş de ki oruç tutanlar demek açıkça. Es-saihun demiş, seyahat edenler. Onu şöyle yorumluyorlar. Çünkü bir insan nasıl ki yolculuk esnasında onun bir meşakkati vardır, onu çeker, değil mi? Ki doğru gerçekten de. Şimdi uçakla bile yolculuk yaptığımızda onun kendine göre bir meşakkati oluyor. İşte insanın en alt limitten en üstüne varıncaya kadar, tabandan tavana varıncaya kadar kendi seviyesinde, kendi gayretiyle doğru orantılı olarak oruç tutması, yeme içme, yememe içmemeden tutalım, ta kalbine oruç tutturmasına varıncaya kadar. Burada ne kadar mertebe varsa, işte bu şekilde, bu keyfiyette orucunu eda ederken elbette bunun bir karşılığı var meşakkat bağlamında. Elbette bir zorluğu var. İşte o zorluğu yaşayarak Allah'a seyahat edenler şeklinde bir mana verilmiş. Gerçekten de çok güzel bir yaklaşım bu. Yani oruç da diyelim diğer ibadetler gibi insanı Allah'a yaklaştıran bir özelliğe sahiptir. İnsanın oruç tutarken o açlığı, o susuzluğu hissetmesi, öyle çok zorlanarak bir oruçlu günü geçirmesek de ama hani öğle vakitlerinde diyelim, ister istemez hani alışkanlığımızdan ötürü böyle bir yeme canımızın çekmesine varıncaya kadar. İşte bütün bunları insanın düşünmesi o anda ve bu, bunu, bu meşakkati Allah için yaşadığını idrak etmesi, bunu fehmetmesi ve bunu kendisini Allah'a vardıran işte bu yolculuğun bir meşakkati olarak anlaması elbette bu oruç ibadetinin ruhunu kavrama adına, o kabuktan o öze inme adına elbette çok önemlidir. Bizim oruç ve diğer ibadetlerimizi bu şekilde yerine getirmeye çalışmamız hem gerçekten o ibadetin ruhunu kavramamıza vesile olacaktır, hem de onu eda ederken o zorlanma seviyesini aşağıya, asgariye inşallah çekecektir. Bizim böyle düşüncelere ihtiyacımız var. Şöyle bir örnek vermeye çalışalım. Nasıl ki bir hani namaz var dedik biraz önce, bir de onun miraç buğutlu edası var. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahih hadislerinden bir tanesinde hemen herkesin malumu olduğu üzere bizlere, tabi ashabına ve bütün ümmetine veda namazı kılın diye teşvik eder. Emir sırgasıyla böyle bir teşvikte bulunur. Veda namazı kılın. Bir insanın veda namazı kılması nasıl olur? Hani bilsek ki şimdi eda edeceğimiz farz veya nafile bir namaz, iki rekat olsun hadi. Bu bizim son namazımız olacak. Artık dünyada bir defa daha namaz kılabilme durumumuz olmayacak. Çünkü vefat edeceğiz. Öyle olsun. İnsan o iki rekatlık namazını nasıl kılar? Miraç buğutlu değil mi? Miraca yakın, sanki Allah'ı görüyormuşçasına öyle bir keyfiyette eda eder herhalde ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle olabileceğini tahmin ettiğinden, bildiğinden ötürü bu üslubu seçmiş. Veda namazı kılın. Yani sadece bir yatıp kalkmadan, içindeki dışındaki şartları yerine getirmekten ibaret görmeyin de namazınızı. Onu en keyfiyetli, en kamil manada eda etmenin derdine düşün. Onu takip edin. Bu sizin bir gaye hayaliniz olsun demiştir, demek istemiştir. İşte namaz için bu böyle olduğu gibi oruç için de böyledir. Ve insanın kalbiyle oruç tutması ve kendini oruç tutarken imsak ile iftar arasında Ramazan ayı boyunca ve tabii ki diğer günlerde nafile olarak bu ibadeti yerine getirirken kendisini Allah'a kendisini Allah'a vardırıyor olması, bu çektiği meşakkatin hakikatinde çok değerli olduğu, ve kendisini çok farklı bir şekilde Allah'a vardıracağı ve onun da keyfiyetsiz, kemiyesiz bir şekilde Cenab-ı Hakk'ı duyacağını bilmesi elbette işte Peygamber Efendimizin ümmetine o yaptığı teşviği o müminin kendi nefsinde, kendisinde yaşaması demektir ki bu elbette Cenab-ı Hak katında çok değerlidir. Evet, inşallah bizler Ramazan ayı içerisinde oruçla alakalı Ramazan ayının çağrıştırdığı diğer mevzuları hecelemeye çalışacağız. Bir sonraki programda görüşmek üzere efendim.